Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba. Ben Minik Mantar. Zaten bunu izliyorsanız biliyorsunuzdur. Çünkü artık çok bölüm oldu. Neyse, bu bölümde size Zıp Zıp'la bir şov yapacağız. Ben kuliste şarkı söyleyecek, Zıp Zıp da dans edecek. Görmek ister misiniz? Hadi bakalım. Sizi Zıp Zıp'a bırakıyorum. Zıp Zıp, ama bir uyarım var sana. Lütfen rap yapma, olur mu? Şarkı işini bana bırak. Tamam. O kadar da kötü söylemiyorum ya minik mantar, değil mi? Gerçekten çok kötü söylüyorsun Zıp Zıp. Bari beni canlı yayında rezil etmeseydin ya, bir daha programına çıkmayacağım. Tamam. Şaka yaptım, şaka. Ama gerçekten kötü söylüyorsun. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Evet, ben arkada şarkı söylerken Zıp Zıp da size dans edecek. Hadi başlasın bakalım. Çalkala çalkala çalkala, minik mantarla çalkala. Çalkala çalkala çalkala, minik mantarla çalkala. Çalkala çalkala çalkala, minik mantarla çalkala. Çalkala çalkala çalkala, çalkala. Evet, işte bu kadar. Zıp zıp zıpladığı için ve uzakta olduğu için size cevap veremeyecek. Ama onun yerine ben cevap vereyim. Çok güzel bir şovdu ve görüşürüz.